Merhabalar, ben Doktor Emel Canbay, genel cerrahi profesörüyüm. Aynı zamanda cerrahi öncesi de Londra Üniversitesi King's College'da tamamladığım moleküler onkoloji PhD'sine sahibim. Cerrahide de çok uzun zamandır özellikle eğitimini aldığım yoğun bir merkez olan Japonya sonrası da ilgi alanım karın içine başlayan kanserlerin özelleşmiş tedavisi ve meme kanseri cerrahisi olarak spesifikleşmiş bir genel cerrahi uzmanıyım. Biz neler yapıyoruz? Biz meme cerrahisinde kişiye özel tedaviler yapıyoruz. Tabii ki bu bütünün bir parçası olan medikal onkoloji, radyasyon onkolojisi ve moleküler biyologlar ve patoloji ile bir arada çalışıyoruz. Karın içi kanserlerde ise yine meme kanseri cerrahisinde olduğu gibi karın içi kanseri hastalarının da hiçbiri bir ikincisinin aynısı olmuyor. Bu nedenle kişiye özel, bazen laparoskopik ısıtılmış ilaç tedavisi, bazen laparoskopik hiç ısıtmadan verdiğimiz, normal ısıda verdiğimiz ilaç tedavileri ki bunu Türkiye ve dünya PIPAC olarak biliyor. Bir öncekini ise laparoskopik hipec olarak biz tanımlıyoruz. Bu tedavilerin dışında bir de intraperitoneal dediğimiz karın içine yerleştirilen port kateterleriyle tıpkı santral kateter dediğimiz santral sistemik tedavilerin verildiği portlar gibi karın içine yerleştirilen portlarla yaptığımız tedavilerle tümör yükünü azaltmayı, hastamızın tedaviye yanıtını arttırmayı ve yaşamda kalmalarını ve yaşamda uzun süre kalmalarını hedefliyoruz. Bu nedenle hastaların hiçbiri bir ikincisinin aynısı olmuyor. O nedenle de kişiye özelleşmiş karın içi kanser cerrahisini sıcak kemoterapili cerrahi ya da bir önceki aşamada dediğim gibi laparoskopik ya da intraperitoneal port kemoterapileriyle kombine eden bir genel cerrahi uzmanıyım.